Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA videosu. Kendisi gözükmek istemiyor ama. Kuzenim yanımda ama kendisi gözükmek istemiyor. Göstereyim mi? Tamam. Araba bulduk arkadaşlar galeriden. Hatta daha doğrusu galeriden çıkarken bulduk. Şöyle arabanın içini gösteriyor. Böyle GTA PlayStation'ı olanlar GTA'yı vereceğim. Onun için abone olun. Onun için abone olursanız GTA'yı veririm birinize. Ya da FIFA veririm. Hayır! Arkadaşlar çarptık ama bir şey yok arabanın önünde. Yok. Tertemiz. Arkadaşlar bu videoya 10 abone bekliyorum. Ama atmıyorsunuz, atın. Beni kırmayın. Yoksa bir daha video atmam. Kendisi birazcık şovcudur. Arkadaşlar yeniden videoya devam ediyoruz. Mike'ın evinden geçmek istiyor ama nereden biliyorum Mike'ın evini diyorum. Şöyle de haritayı göstereyim.
Evet arkadaşlar.
İstanbul trafiği.
<laughs> İstanbul trafiği aynen. Böyle salak salak kişiler geliyor biraz. Ters yoldan niye geliyorlar abicim? Şuradan gitsene. Çimenlikten.
Araba çıkmıyor.
Çıkar ya.
Değmeden nasıl geçtik orada? Şimdi size başkanın evini göstereceğiz.
Evet.
Başkanın evi nerede?
Yukarıda, yukarıda. Yukarıda. Şu aşağı in. Bak, in aşağı biraz daha, tamam. Orada. Orada. Şu yukarıda, yukarıda. Yukarıya git. Şu şuraya. Oraya git. Ya oraya gitsene çocuğum. Başkan orada miting yapıyor çünkü şu anda.
Yapmayı da bilir. Aynamız çok acayip.
Arkadaşlar bugün short videosu yolladım. Rekor kırdık neredeyse. 5 dakikada 7 kişi izledi.
Arabamız çok sağlam. Hiçbir şey olmadı. Normalde şu arabaya güzel dersiniz. Ama bizim elimizin kiri.
Son 30 metremiz arkadaşlar. 16 metre. Arkadaşlar geldik. Şimdi başkanın gittiği yere gidelim.
Burası başkanın evi değil.
Git. Git sen. Başkan burada şu anda. İçeride. Tamam. Buradan çıkalım. Ben sana yolu tarif edeyim. Şuradan git. Git git git.
Arabayı şuraya park edelim.
Gerek yok ya.
Çalmasınlar arabamızı.
Çalmazlar zaten. Başka arabaya binersen çalarlar.
Hayır, biz namuslu bir oyuncuyuz.
Let's go.
Bir fırın çalışmasına bakmayın, o bir özellik. Zaten bir fırın çalışıyordu.
Tamam.
Nereye gidiyoruz?
Gel. Buradan git. Buradan git. Öbür taraf. Ben sana yolu tarif edeyim. Git git. Düz. Düz git. Git düz. Şimdi sola dön. Şimdi oradan buradan git. Buradan git. Şimdi buraya dön. Dön dön buraya dön. Sola dön. Sola dön.
Başkanın burada değil. Ama
Başkan birazdan çıkacak.
biz konser yapalım.
Biz konser yapacağız arkadaşlar. Başkanın saati daha gelmedi. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Tamam arkadaşlar. Bu videoya 10 abone gelirse GTA'yı birisine vereceğim. Görüşürüz, bay bay.